Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Nisan Salı günü. Açtım fincanınızı. Evet, gözünüz aydın. Büyük bir muradınız oluyor. Neye uğradığınızı şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Ayaklarınız yerden kesilecek çok şeyler olacak. Bileğinizin gücüyle, gayretinizle çok iyi yerlere geleceksiniz. Sanki hanenin içinde sinir küpü oluyorsunuz. Yani e, ne ileriye dönük konuşuyorsunuz, ne bir şey muhabbetiniz var, ne sohbetiniz var. Tamamen bitmiş sohbetler sanki. Kendi yaralarınızı kendiniz saracaksınız. Hep gözünüz kulağınız uzaktan gelecek bir haberde. Bir telefon görüşmesi yapıyorsunuz, sanki ondan sonra yüreğinize su serpiliyor. Ulaşamadığınız zaman yüreğiniz ağzınızda bekliyorsunuz. Belki bu kendi kan bağınızda olan kişilerde olabilir. Kendi kan bağınızda olan kişilerle de aranız bozulmuş sizin. Güçlü olmadığınız için, oluk oluk haneye bereketsizlik olduğu için, oluk oluk yağmadığı için, e, hanenizdeki kişilerin dilekleri ve muradı olmadığı için herkes birbirine çatıyor gibi. Sizde bir bunalım, karşınızdakilerde bir bunalım, ağza alınmayacak laflar. Yani bazen çekemiyorsunuz, yani daralıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Kalp kırmaya değmeyecek şeylerden e, birbirinizi kırıyorsunuz. Sizin pencerenize doğru bakan kişiler var. Yani ya meraktan bakıyorlar, evde misiniz değil misiniz diye bakıyorlar ya da başkaları var mı diye bakıyorlar. Elinizde böyle bir hayır mı yapıyorsunuz? Tepsilerle bir şey dağıtıyorsunuz sanki. Mutluluktan yerinizde zıplayacaksınız. Ara ara sizde bir çarpıntı oluyor. Kendinizden korkuyorsunuz. Sanki kalbiniz ağzınızdan çıkacak gibi oluyor. Heyecandan mı, rahatsızlıktan dolayı mı? Bir tuhaf duyguların içindesiniz. Şu an e, sanki istemediğiniz bir yerde kalıyorsunuz. Mecburiyetten kalıyorsunuz diyeyim.
Çok para gidiyor, hesabını da vermiyor size karşınızdaki kişi. Sizin paralarınıza olan oluyor ama nereye harcadığını, ne yaptığını da bilmiyorsunuz. Sizden yardım isteyecek, destek isteyecek bir erkek yüzü çıktı. Sadece menfaatler için kalıyor sizin yanınızdaki kişi. Artık bu eşlikten artık ya da sevgili olayından çıkmış menfaat olayı. Gidecek bir yeri olmadığı için e, katlanıyorsunuz birbirinize. Gidecek yer yok e, ya da harcanacak bir para yok. O yüzden duruyor, duruyor sanki sizin yanınızda. Daha iyi yer bulamayacağı için. Dertleştiğinize pişman olmuşsunuz. Başka akraba, önünüzdeki akrabalara, yani hane dışındaki akrabalara duyulmuş sırlar var. Karşınızdaki kişiye sıkıntılarınızı anlattığınıza pişman olmuşsunuz. Yayılmış dedikodular. Her şeyden çok sıkılıp bunalmışsınız. Çok zor yetiştirdiğiniz bir şeyler var sizin. Yani e, işimi yetiştiremiyorsunuz ya da günlük hayatınızda yaptığınız bir şeyleri mi yetiştiremiyorsunuz? Ama yetiştiremediğiniz bir şeyler var. Bir telefonla görüşmek size çok iyi gelecek. Birilerine telefon görüşmesi yapacaksınız. Bir türlü alacak verecek meseleleri kapanmamış. Yani siz alacaklı olduğunuzu söylüyorsunuz. O borcum yok diyor. Yani bir şeyde oturma olmamış, anlaşamamışsınız. Size e, verilecek imkanlar verilmiyor. Sanki abinize, ablanıza, kardeşinize mi veriliyor? Yani onlara daha çok, size hiçbir şey yok gibi. Bir ayrımcılıkların içindesiniz.
Bir an önce borcunuzu hemen on beş gün içinde kapatmanız gerekecek. on beş gün içinde hemen borcunuzu kapatacaksınız. Hiç borç bırakmayacaksınız. Çünkü elinizde avucunuzda başka para yok. Yani belki ödeyemeyebilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Fazlasında gözü olmayan bir erkek yüzü çıktı. Yani karnımızı doyuralım, geçinelim, kimseye muhtaç olmayalım, başka da bir şey istemiyorum diye. Gözü tok. Gözü tok, böyle hep fazlasını isteyen bir kişi değil. Ailesine bağlı bir erkek. Dört dörtlük bir hayatında olmasını hala da çok istiyor ve dört dörtlük şekilde de devam ettirecek yuvasını. Bir evin temizliğine gideceksiniz. Taşınacağınız için o ev temizlenecek, ondan sonra taşınacaksınız. Yani birkaç gün <coughs> yoğun bir şekilde geçirebilirsiniz. Sizin kaç para kazandığınızı merak eden kişiler var. Sizin hanenize kaç para girdiğini çok merak ediyorlar. Sizi özel bir yere koymuş karşınızdaki kişi, onun hayatında yani olan bir kişiyi biliyorsunuz. Ama siz de onun için özelsiniz gene, siz de farklı bir yere koyamıyor. Yani yapacak ama siz nikah isteseniz de nikah yapamayacak. İnşallah eski hataları yapmaz diyorsunuz birine. Yıllar geçmiş aradan ama inşallah eski hataları yapmaz diyorsunuz. Yani tek korkunuz bu. Ufak bir yer satılacak, toprak, arsa veya tarla. Ondan sonra e, bölüşülecek. Satıldıktan sonra hem sizin cebinize para girecek hem de çevrenizde o akrabaların cebine para girecek. Kendi kan bağınızdaki kişilerin.
Artık meydan okuma sırası size gelmiş. Yani kendinizi ispatlayacaksınız. Sanki kulağınızı tutmuşsunuz ama bir kulağınızda bir ağrı var gibi. Bir saatlik yola götüreceksiniz. Konu komşum bunlar, akraba mı? Arabalarım yok. Birini bir hafta içinde birini bir yere götüreceksiniz. Bir boşluk içerisindesiniz. Duygusal boşluğun içindesiniz ama yani yeni yeni kendine geldiğinizin farkına varacaksınız. O duygusal boşluğun içinden çıkacaksınız. Endişeleriniz çok fazla. Tam bir kuş yuvası çıkmış. Birinin yuvasını kurtardığına ve e, normale girdiklerine çok sevineceksiniz, barıştıklarına. Baya baya çok kazanmaya başlayacaksınız artık, nereden kazanacaksanız. Baya baya kazanmaya başlayacaksınız. Size karşı duygularını açıklayacak biri var. Yani içinde tutamayacak artık. İçine dökecek ve konuşulacak çok şeyler olacak. O iki tane bayan gelecek hanenizin içine, sizin yükünüzü hafifletecek. O iki tane bayan sizin yükünüzü hafifletecek. Birazcık rahata erdirecek sizi. İki kere davet etmişler evlerine sizi. Gitmemişsiniz sanki. Yani ya vakit bulamadığınız için ya da farklı nedenlerden dolayı.
Biriniz çalı- artık çalışmayı bırakabilirsiniz. Artık çok yorulmuşsunuz. Yani beden yorgunlukları, beyin yorgunlukları çok fazla. <clears throat> Siz hazır alma değil de sanki ev yaptırttıracaksınız. Kendiniz gönlünüzce yaptırtacaksınız. Bir kere birine borç vermişsiniz, aynı kişi gene isteyecek, vermeyeceksiniz. Çünkü süreyi uzatmış. Zor almışsınız paranızı. Bir dolap gibi, buzdolabı gibi ya da bir e, duvara yapılacak bir dolap gibi bir uzunlama bir şeyler yaptıracaksınız ya da hanenize giriyor uzun uzun böyle dolap gibi, buzdolabı gibi ya da farklı bir şeyler de olabilir. Bir değişiklik yapacaksınız. Sürekli bir baskı var üstünüzde. Onlarla görüşme diye, ya arkadaşlarınızı istemiyorlar, zarar gelecek size diye ya da çok karışıyorlar baskıcılar. Res çekmesini çok iyi bilen bir erkek yüzü çıktı. Yeri geldiği zaman sen kimsin demeyi biliyor. Ben kimseye hesap vermiyorum, sana mı hesap vereceğim diye tersleyip çıkıyor sanki. Yani bu sefer de kalbiniz kırılıyor. Sizin tapunuz çoğaldıkça, yatırımınız çoğaldıkça çatlayanlarınız da çok fazla olacak. Yani korkacaksınız bir şeyim var demeye. Çok süre geçmiş ama siz evleneli. Ara ara gene bir sallantı var. Uzun bir yıllar geçmiş ama o sallantı hala devam ediyor. Yavaş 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 birbirinize alışacaksınız artık. Neler yapabileceğinize, birbirinize neler söyleyebileceğinize tahmin edeceksiniz.
Evi bir terk etmesi bir erkeğin tamamen her şeyi kökten bitirmiş ama bu ilk terk ediş değil. bir, iki, üç, dört, beş yani sürekli evi terk eden erkek var. Kökten bitirecek bu işi. Bir bayan yüzü çıktı. Yani artık e, nereye gittiği belli değil. Bir hesap soramıyorsunuz. Nerede olduğunu bilemiyorsunuz. Aldanı, hani aldatıp aldatmadığını bilmiyorsunuz. Yani bunları bilmediğiniz için de artık yolları ayırma kararı vermişsiniz. Kökten bitiriyorsunuz artık her şeyi. Siz aynısını yapsanız, yani iki üç gün gelmeseniz, beş gün gelmeseniz, tekrardan eve gelseniz sizi karşınızdaki zaten kesinlikle affetmeyecek. Neredeydin, kimle kaldın diye. Bunu da biliyorsunuz. Çok iyi çalışmalarınız olacak. Siz bir şeye hazırlanacaksınız. Yani mesleki bir sınava mı, ehliyet sınavına mı ya da bir, bir evrak almak için mi? Yani bir hazırlanış var sizde. O hazırlığın, yani hazırlığın karşılığında alacaksınız. Siz bir şeye gideceksiniz kontrole. Birisi de gelecek yanınızda sizin. Yalnız kalmayın diye kontrole gidiyorsunuz hastaneye. Evlendikten sonra hiç yüzünüz gülmemiş sizin. O kadar kahkaha atan, o kadar her şeye neşelenen, hiçbir şeyi dert sorun etmeyen siz, asık bir surat, sinirli bir kişi karşınızda sizin ruh halinizi etkiliyor ve gülmeyi unutmuşsunuz. Gülmeyi unutturmuşlar size. Hiç kimsenin, etrafınızdaki hiç kimsenin artık masum olmadığına inanıyorsunuz. Bunun arkasında da vardır bir şey diye. Bir şeylerinizi satıp vermişsiniz ama pişman da olmuşsunuz. Yani sizin için değerli olan bir şeylerinizi satıp vermişsiniz. Çok da pişman olmuşsunuz. Kavgalar ve tartışmalar sizin aranızdaki her şeyi çok yıpratmış. Çok yıpranmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.